TEKsports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe'nin ara transferdeki bir numaralı hedefi Anderson Talisca. Sarı lacivertliler, Al Nassr ile kıran kırana pazarlık içinde. İşte Fenerbahçe'nin Talisca için Suudi ekibine yaptığı bonservis teklifi ve oyuncuya verilmesi planlanan maaş. Sezona Mourinho yönetiminde şampiyonluk parolasıyla başlayan Fenerbahçe'de kış transfer dönemi çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. İlk hedef ise Anderson Talisca. Al Nassr ile bir süredir bonservis pazarlıklarını sürdüren Fenerbahçe, Talisca'yla da maaş konusunda görüşmeler yapıyor. Sabah gazetesinin haberine göre Fenerbahçe, Talisca'nın on bir milyon euroluk maaş talebini on milyon euronun altına çekmeye çalışıyor. Hatırlanacağı üzere Asbaşkan Acun Ilıcalı, Talisca'yı istediklerini ancak oyuncunun on bir milyon euroluk maaşı olduğunu bildirmişti. Öte yandan haberde Fenerbahçe'nin, Brezilyalı yıldızı bonservisi için Al Nassr'a yaptığı teklifin detayları da yer aldı. Buna göre Sarı Lacivertliler, Talisca için Suudi temsilcisine dört milyon euro önerdi. otuz yaşındaki oyuncuyu Ocak ayında mutlaka kadrosuna katmayı hedefleyen yönetim, hem orta sahadaki sorunu çözmek hem de taraftarını bu hamle ile mutlu etmek istiyor. otuz yaşındaki Talisca üç nokta beş yıldır formasını giydiği Al Nassr ile toplam yüz üç maça çıktı ve yetmiş altı gol, on asistlik skor katkısı verdi. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.